Bag full of money, we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me, all the above, cause you can't get in. I don't want no problem, because me professional. Make you shake your ketsu, thank you. Haters take it personal.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan? Beyefendi ne oluyor? Beyefendi iyi mi?
Yanıyor tamam yanıyor. Aa, üfle üfle.
Beni lütfen tehdit etme.
İyi tanı. Tamam mı?
Ulan arkadaş benim herhangi bir X, Y, Z, A, B, C, D, E P, bir şeyle sorunum yok ki.
tanı,
Bir tek seninle var.
Siktir lan. Ulan kaç yaşındayım ben? Lan git. Dayı, dayı öleceksin, dur dur dayı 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 sen dinlen sen dinlen. Sen dinlen.
Ulan gel buraya, ağzına sıçtı pezevenki.
Dayı dayı sen dinlen dayı. Dayı dur dayı dayı. Dayı tamam dayı. Dayı bak gideceksin gideceksin. Dayı iyi misin?
Tansiyonum çıktı dur. Ağzım kurudu.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ananı sikeyim.
Are you guys okay?
Slash ananı sikeceğim. Oğlum ben niye abi
Oğlum arkamdan gelme, arkamdan.
İki dümbük gelmişsiniz burada iş konuşuyorsunuz.
Bir gel, bir gelsene.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
bir gelsene, Bir gelsene.
Frank içeri götürür müsünüz arkadaşlar?
Frank,
Frank içeri götürün.
Frank bir gelsene.
Frank sahibi kızıyor. Frank sahibi kızıyor. Frank sahibi kızıyor. İçeri geç. Frank sahibi kızıyor. İçeri geç.
Öyle deme, öyle deme.
Hadi.
Oğlum belanı sikerim
Frank oğlum bak gelme üzerime doğru bak. Gelme üzerime.
Oğlum bak.
Oğlum.
Arkadaşlar.
Oğlum senin sahibi
bakın sahilde yaşadık. Daha sahilde yaşadık.
Oğlum bak hayırdır amına koyayım lan.
Oğlum sende varsa bizde yok.
Oğlum oğlum bak yapma lan bak. Oğlum bak öyle yapma bana. Adam mı oldun? Geçen çektim bıçağı lan.
Tamam oğlum.
Oğlum yapma yapma. Yapma. Yaşar abi senin amına koyayım salak oğlum. Lan ne yapıyorsun amına koyayım? Niye bıçaklıyorsun adamı?
Yeter bıktım lan.
Ya niye bıçaklıyorsun adamı? Niye bıçaklıyorsun?
Oğlum bir tek bir tek biz mi mazlumuz oğlum? Yeter bıktım lan. Bıktım oğlum. Biz ezik miyiz? Herkes üzerimize geliyor. Amına kodumun korumasını sikeceğim. Orospu çocuğu bir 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 bir.
Tamam sakin ol, arabayı vuracaksın amına koyayım, sakin ol.
Tanıyorum diyor, şöyle diyor, böyle diyor falan.
Siz burada single mısınız?
Efendim?
Single mısınız?
Evet.
Aa şey okey.
Senin kulağını sikeyim ben.
İmdiğinde im... Amına korum ha. Senin de amına korum, onun da amına korum.
Senin amını sikerim amına kodum.
Dur dur dur. Dur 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 dur.
Kapıyı aç lan.
Abi hiç kurtarılır tarafı var mı lan?
Ben her şeyi kurtarabilirim.
Harbiden mi abi? Ananı sikeyim.
Burada.
Benim masaya gelsene.
Vur. Çık anasını. Çık anasını. Hayır. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Arkadaşım o benim. Ananı sikeyim, o adam kanı çıktı. Orospu çocuğu. Arkadaşıma orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Gel buradan.
Abi bizim niye? Oğlum sen geri zekalı mısın? Canına mı susadın? Oğlum bugün biri bizi bıçaklamadı diye kendini mi attın arabadan?
Oh. Abi yok, bir anda basur tuttu amına koyayım. Oh. Benim biliyor musun göt sıkıntı amına koyayım. Oh. Bu nasıl bir uyuş, ananı sikeyim ya.
Ellerine göğsüne yaklaşıp dudaklarını ayısı doğru... Ne? Ellerine göğsüne yaklaşıp ne? Ellerine göğsüne yaklaşıp dudaklarını ayısı doğru...
Gerek yok bence de ya.
Neyse, sanırım e, Müslüman mevzu kapanmıştı.
Müslüm sikeriz ha, söyleyeyim sana.
Hay maşallah.
Aa, bu dombeli orospu çocuğu nasıl yapıyor böyle hareketler?
Annendir orospu çocuğu.
Damn.
Başkası olsa farklı bir şey yaparım ama sen başkası değilsin ya. Ayaklarım tutmuyor gel bir de.
Böyle Wasabi'nin göğüslerine bakıp hayaller kursam. Böyle mi yapacaksın?
Ben ananı hayal eder gö şey hayaller kurarım. Ha? Ha? Ah! Ah!
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Ya, sakin ol ya.
Ah!
Frank.
Amına koydum.
Tamam tamam.
<laughs> Sakinsin.
Başının tatlı belası mıyım gerçekten?
Evet, benim başımın tatlı belasısın oğlum sen. Birazcık orospu sözlüyorsun. Birazcık ortalığı karıştırıyorsun falan. Ama seviyorum lan seni.
Hadi gidelim. Ortalık biraz daha şey olmasın.
Semur.
Ha abi.
Bana bak.
Ses kaydını açtım.
Ve Şehmus, siz bu ses kaydını dinlediğinizde Mahudayınız çoktan rahmetli olacak. Biliyorum şu an gözümde canlanıyor sizin halleriniz. Ama size söyleyemedim yeğenim. Söyleyemedim. Viagra ve alkolü çok karıştırmaktan bu aralar kalbim çok rahatsızlanıyordu. Kalp krizi riskim çoktu. Doktor kaç kere uyardı. Ama ben kullanmaya devam ettim. Bu gidişle de yakında yarrağı yiyeceğim. Size tek vasiyetim bu şehrin anasını sikin ama Viagra kullanmayın.
Ses kaydı mı bırakmayın?
Evet evet ses kaydı bırakmış.